Aşağı inecek misiniz?
Evet, ben ineceğim.
Teyzesi aşağı indirir misin Baran'ı?
İneyim mi?
Önce Ufku'nu indir bence.
Dur ben de aldım.
Hadi oyun zamanı.
Ben, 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 kaçacağım. Dedim kaçacağım.
Kay teyzeciğim.
Hadi kaydıraktan kayın bakalım.
Çok soğukmuş ya bence.
Anne, böyle çizebiliyor musun?
Hayır, göremiyorum.
Beyaz şimdi.
Bir çocuk kaydı. Abla, o çocuk kaydı, kuruttu ama çamur yaptı ayaklarına basıyor.
Hadi Baran kıy- kırmızı kaydırağa gidelim. Berat arıyor da. Gel. İşte buradasın.
Beyaz burada değil. İşte beyaz çizelim anne. Orada.
Hadi kay bakalım.
Bak.
Evet gördüm canım.
Baba.
Hop hop hop. Gitti ama. Ceza yaptı.
Bak şimdi. Şimdi. Da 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 da.
Bu da Baran var. Anneciğim tamam tamam tamam. Tamam dur.
Baba. Baba. Baba.
Tamam tamam. Hadi git Baran'ın yanına git. Ufkun o tarafta.
Baran çok uzağa gittin. Evet teyzeciğim bak bir sürü kuş var. Baran çok uzağa gitti Ufkun. Hadi Baran'ın yanına gidelim. Baran nereye gidiyor acaba? Gel bu taraftan. Gel. Gel yanıma.
Baran hala koşuyor.
Burada bayım burada.
Ay ne kadar güzel tren yapmışlar. Ağaçtan tren yapmışlar Ufkun. Baran! <laughs> Baran kaçıyor ya. Ufkun gel buradan yakalayalım Baran'ı, gel. Gel bu taraftan koşup onu yakalayalım. <laughs> Baran çok uzakta. Spor yapmaya mı gitmiş?
Bayan burada.
Evet, gördük Baran'ı, yakalayacağız. Baran kaçma. Ufkun gel buradan Ufkun. Ufkun gel buradan yakalayalım onu, gel. Gel teyzeciğim. Koş koş, hayır oradan değil, yanıma gel. Şurada da kum parkı var. Bu Baran çok uzaklara gidiyor ya. Allah, Baran'ı kaybediyoruz. Ufkun. Sevce getir onu benim yanıma. Bir tanesini ver. Ufkun, Baran'ı kaybettik. Baran kayboldu. İşte. Ha? Kapalı her yer. Kap çıkış dışı şey ileride.
Görünmüyordu.
Baran, bizi bekle. <laughs>
Gel gel.
Baran her yeri turladı, bayılacak yorgunluktan.
Ufkun gel anneciğim.
Heh, bak orası kötü şey var çünkü, çıkış.
Çökecek oraya.
Baran kaçıyor. Ah, şimdi yakalıyorum. Seni yakalayacağım. Yaklaştım. İşte. <laughs> Çok yoruldun değil mi? Bütün parkı koştun Baran. Çok yoruldu Baran.
Onlar
Evet, teyzenle Ufkun çok geride kaldılar. Ama ben seni yakaladım. Yine mi koşuyoruz? Hadi Sevce ile Ufkun'u bulalım Baran. Ufkun'u bul bakalım nerede?
Yakalıyorum seni. Geldim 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 geldim. Geldim geldim geldim. Çok az kaldı. Ufkun sizi bulduk. Bu Baran çok hızlı koşuyor ya.
O tarafa gitme sakın, oynamak istiyor. Kum ıslak, sırılsıklam.
<laughs> Baran nasıl?
Burada oyuncaklar çok güzel. İkili çocuklarla birlikte.
Ha, burada var. Birkaç yerde daha var. Şuraya bak ne kadar tatlı değil mi?
Çok.
Ha, nasıl koştum ama yoruldum. Baran yine kaçıyor.
Önüne bak, önüne. Önüne bak diye gelişti.
Baran spor yapacak. <laughs> Baran! Seni gördüm.
<laughs> Nasıl koşturuyor, dolanıyor.
Baran! Görüşürüz. Şuna bak ya. Ben de yakaladım seni. Seni yakaladık. Kaçamazsın.
Diyor da parkta gölge.
Evet, teyzesi Baran'ı yakaladı. İşte Ufkun da burada. Baran yine kaçıyor.
Geliyorum, geliyorum.
Ufkun gel canım. Ufkun. Gel. Ne gördün Ufkun? Ne gördün?
Kuşu dedim.
Kuşları gördün. Hadi gidelim gel. Yoruldun mu? Arabaya oturtayım mı seni?
Kuşu.
Oturmak ister misin? Hadi gel Baran'a gidelim.
Ayağımla.
Evet, Baran ileride. Çok hızlı koşup çok uzağa gitti. Gel. Evet, artık Baran bebek arabasına oturabilir.
Baran yoruldu.
Çok yorulduk.
Evet, çok yorgun bir Baran. Hadi su içme zamanı.
Ay.
Bay bay yapar mısın telefonuma?
Atlayın arabalara.
Ay, şunu.
Ufkun'a.
Baran çok koşmuş, çok yorulmuş ve çok susamış.
Susamış.
Ufkun da öyle.
Susamış.
Tamam, daha koşmayalım artık. Arabamıza oturalım, sakince yürümeye gidelim.
Hadi. Atlayın arabaya. Ufkun arabaya atlıyoruz.
Hadi Baran, oturuyor musun arabana?
Baran atladı.
Atamadım.
Baran atladı.
Tamam, görüşürüz de telefonu kapatayım ben.
Düşürsen ben.
Arkadaşlar. Ne oldu?
Anne, bizim bebek yavrum yendi.
Burada.
Burada ya işte.
Ama bu, ama onların yendi.
İki, ikimizinki de burada işte. İki tane. Bir, iki. Hadi gel.
Ama Baran atlıyor.
Evet, biz bebek arabasına oturduk. Artık eve gidiyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay yap Baran.
Bye bye.
Görüşürüz demedin.
Görüşürüz.